Merhaba arkadaşlar, İyi Pizza, Güzel Pizza yüz dördüncü gününde. Hadi dükkanımızı açalım. Evet, bildirimlerimizi kontrol edelim. beş yükseltme aç demiş. Oradan bize bir elmas vermiş. Bir tane yorum var. Ağam şahım bir pizza istemiyorsanız buraya gelmelisiniz demiş ve bize üç kalp vermiş arkadaşlar. Hoş geldin. Bir soğanlı pizza, bir biberli pizza, bir mantarlı pizza. Üçünde de sosis olsun. Hepsi de sekiz dilim demiş. Bir tane soğanlı yapacağız. Bir tane biberli. Hadi yapalım. Bir tanesini kepek hamuru açtım ama. Evet, onu yanlış bastım. Onu hemen çöpe atalım. Karışmasın siparişimiz. Sosumuzu sürdük arkadaşlar. üç tane pizzayı yan yana açtık. Üçüne de aynı sosları sürüyoruz. Ve şimdi peynir ekliyoruz. Tezgahımızı daha da genişletebiliriz aslında. Şu ana kadar üç pizza yapmak için tezgahımız sığıyor anca. Bir sürü de malzememiz var. Evet, birine soğan ekledik. Birine dolma biber, birine de mantar ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve üçünde de sosis olsun demiş. Ve sekiz dilim istemiş. Mantarı da ekleyelim. Şu an hepsine sosis eklemek kaldı. İlk dolma biberliği ekledik. Ve şimdi soğanlı pizzamıza. Bir de gördüğünüz gibi artık dilimlemesi otomatik kendisi geldi. Yani onu tabii biz parayla aldık. Yani oyundaki parayla. O bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Daha düzgün dizmemizi sağlıyor. O da yüzüncü günden sonra açıldı bu arada. yüz dolar bir şeydi sanırım. Evet, şimdi altı ve sekiz dilime bölüyoruz. Evet, dolma biberli pizzamız hazır. Şimdi soğanlı pizzamızda sıra. Evet, onu da sekiz dilime böldük. Ve mantarlı pizza. Şu ana kadar iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım müşterimiz beğenecek mi? Harika, tam istediğim gibi. Afiyet olsun, güle güle. Yaşasın. Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. <laughs> Patlıcan. Pizzaya patlıcan koyan yer burası değil mi? Tabii ki. Peynirli sos ve patlıcan demiş. Hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük. Peynir ekliyoruz. Ve hadi patlıcanlarımızı ekleyelim. Bir de gördüğünüz gibi sadece patlıcanın yanında yeşil çizgiler var. Çünkü dükkanımızı açarken suladığımız çiçek patlıcan çiçeği arkadaşlar. Patlıcanımız oradan tabii hiç bitmedi patlıcan. Çünkü sürekli suladığımız için üç günde bir açmış oluyor hemen hemen. Ve bize patlıcan veriyor. Evet, bu pizza senin kadar güzel. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Oo, hoş geldin. En lezizinden soğanlı pizza, ek olarak da sucuk. Hadi yapalım. Hello'un daha bitmemiş orada. Sos ve peynir ekledik arkadaşlar. Sucuklarımızı ekliyoruz. Ve sosis ekliyoruz. Şimdi soğanlarımızı ekleyelim. Ve pizzamızı fırına atalım. En lezizinden soğanlı pizza, ek olarak sucuk ve sosis de lütfen. Bütün malzemeleri koyduk. Şimdi altı dilime bölelim. Müşterimiz bir sayı söylememiş çünkü. Evet, altı dilime böldük ve paketledik. Afiyet olsun. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. <laughs> Güle güle. İyi eğlenceler. Evet, Zazom'un siparişlerini burada e, kabul etmiştim ama bakalım hangisini yapacağız. Bir tane mantarlıyı sanırım yapacağım. Olabilirse. Evet, biraz geç anladık Zazom'un siparişlerini ama sonunda çözdük. İlerleyen bölümlerde daha güzellerini yaptık. Evet, jüri değilim diyor. Yine de en iyi. Evet, okuyamadık ama birazdan fişten kontrol ettiğimizde okuruz. Buradan da görürüz şimdi neli istediğini. Bazen supreme pizza istiyorlar. Onu da bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Ya da et sever istiyorlar. Evet, hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük. Peynirimizi ekliyoruz. Ve şimdi fesleğen istemiş arkadaşlar. Fesleğeni ekledik. Hadi fırına. Evet, fesleğen istediklerinde fesleğenli pizza demiyorlar. Başka bir şey diyorlardı. Ondan dolayı demek ki baktık tarife. Müşteriye sormak istememişim. altı dilime böldüm. Ve sipariş hazır arkadaşlar. Bu şimdiye kadar yediğim en leziz pizza. <laughs> En iyi pizzamı bilemiyorum ama gerçekten enfes demiş. Teşekkür ederim. Güle güle. İstediğim malzemeden bir süngere çok güzel ev olur. Deniz altındaki ananasta yaşayan. Peynir, ananas ve sos. Hmm, hadi yapalım. Hamurumuzu açıp sosumuzu sürdük. Peynirimizi ekledik ve sırada ananas var. Farkındaysanız Zazom'un siparişini hala yapmadım. Yani yüz dördüncü bölümde anlamamıştım. Ama diğer bölümlerde arkadaşlar siparişleri, evet bakın bu Zazom'un siparişlerini aslında yapıp, yani bir müşteri geldiğinde burada siparişi aynısını hazırlıyoruz. Ve direkt yandaki makineye atıyoruz. Tam söylerken diğer siparişi hazırlıyorum.
Mantarlı bir pizzamız vardı. Evet, onu yapıyorum arkadaşlar. Çünkü onu kabul et demiştim. Evet, şu an öğrenmiş olduk nasıl yaptığımızı da. Orada da yirmi yedinci sıraya yükselmişim. Geçen bölümde söylemiştim, otuzuncu sıradaydım. Evet, önce mantarlıyı alalım, hemen Zazo'munkini atalım. Bakın paketli de arkadaşlar, paket servis. Şimdi diğer müşterimizin pizzasını aldık. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz hayatımda yediğim en güzel <laughs> pizzaydı. Teşekkürler. Beni de mutlu ettin. Evet, siparişi almaya geldi. Olur, gönder gelsin diyor, bir tane pizza mı diye şaşırdı. Çok kötü. Müşteri büyük ihtimalle siparişi iptal edip kötü puan verecek. Haberin olsun. Niye beğenmedi anlayamadım. Gün sonu. yüz dördüncü gün bakalım. Evet, yirmi nokta doksan sekiz dolar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.